Merhaba sevgili koçlar.
Selamlar sevgili koçlar, nasılsınız? Bir çın yapalım mı?
Çın çın.
Çın çın.
Evet sevgili koçlar, yeni bir yıla başlıyoruz. Ee, koçlar ikizler, ikizler Burcu'ndaki Jüpiter'in desteğini bu yıl hissediyorlardı. Bir altı ay daha e, hissedecekler. Bunun yanı sıra önümüzdeki yıl e, yirmi altı Haziran'da Jüpiter Yengeç'e geçtikten sonra koçlar e, biraz daha aile ve işle, iş, ev, aile hayatıyla daha fazla ilgilenmek zorunda kalacaklar.
Aile ve ev yaşamıyla ilgili ilgilenecekler.
Bu arada Plüton ve Uranüs zaman zaman koçları zorlayabilir. Onların arasındaki açı.
Evet.
Ee, Satürn daha çok finansla ilgili işlerde bazı yapılandırmalara neden olabilir.
Öyle.
Ee, başka tutulmalar nasıl etkileyebilir? Genellikle boğa akrep hattında tutulma yaşayacağız bu yıl boyunca.
Boğa, akrep parayla ilgili konular koçlarda çok ön plana çıkıyor.
Hı hı.
E, Jüpiter'in pozisyonu sebebiyle biliyorsun ikizlerde Güneş Jüpiter arasında olumlu bir açı olacağı için seyahat etmek, otomobil almak, sözleşme yapmak, anlaşma yapmak, bazılarında küçük şehir değişiklikleri, eğitimle ilgili konular, medya ve yazıyla uğraşanlarda kitap, bunları çıkartmakla ilgili konular çok ön plana çıkmış.
Evet. Evet. Hı hı.
Genel olarak Koç'a baktığımızda Koç'ta işte Satürn'ün sekizinci evdeki finansal etkisi, Uranüs'ün e, onları tam anlamıyla kudretli bir şekilde hayatlarını değiştiriyor Uranüs.
Hı hı. Evet.
Ve Uranüs onları değiştirirken de artık hayatlarında ne istediklerini daha iyi bilebiliyorlar.
Evet.
Bazıları çok orijinalleştiler.
Evet.
Çok keyifli bir noktaya geldiler.
Özgürlükleri daha önemli hale geldi Uranüs.
E, Valla e, öyle bir noktaya geldiler.
Onları.
Bak e, şu önemli bizim için. Koçların iki döneme çok dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Koçlar bilhassa e, iş ve kariyerleriyle alakalı Mart ayı çok önemli olacak ki bunu önümüzdeki hafta iş ve kariyer videolarında bilinç okulu nokta com'da bunlara rahatlıkla onlara anlatacağız.
Hı hı hı. Hı hı.
Ama Mart ayına dikkat edeceksiniz. Biraz da yirmi altı Mart'ta yirmi üç Nisan arasında Mars'ın, Venüs'ün, Uranüs'ün Koç burcunda olması otuz Mart civarında beklenmedik bazı gerginliklere sebebiyet verecek.
Hı hı.
Genel olarak iyi bir yıl olarak görüyoruz ki bu tutulmalar yirmi beş Nisan'da, on Mayıs'ta, yirmi beş Mayıs'ta, on sekiz Ekim'de ve üç Kasım'da, on sekiz Ekim'e kadar olan dönemde ürettikleri değerler, maddi değerler ve bu konularla ilgili haberlere sebebiyet verirken on sekiz Ekim'den itibaren bekar koç burçları duygusal hayatlarına bir şeyler sokacak.
Hı hı. Hı.
Ee, işte bekarlar nişanlanacak, nişanlılar evlenecek, hayatlarında çok ciddi gelişmeler olacak. Evet sevgili koç, ee, Genel olarak iyi bir yıla giriyorsun. Keyif alacaksın, mutlu olacaksın. Yönetici gezegenin Mars ileri harekette olduğu için çok büyük sorunlar da yaşamayacaksın. Bir de ebedi aşkı Venüs'te bir destek veriyor.
Hı hı hı.
Onlar da bizim için Mart ve Nisan ayında keyifli geçecek. Aslında neşeli bir yıl. E, detaylı aşk ve sevgi ilişkilerine, kariyer ve iş yaşamıyla ilgili neler olacağını görmek için e, ekrana tıklarsan bilinç okulu nokta com'da e, önümüzdeki günlerde bu konularla ilgili daha detaylı videolar yayınlayacağız. Sevgiler.
Hoşça kalın.
Bye.